Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün ayın 1'i, Haziran ayındayız arkadaşlar, 2024 yılındayız. Hafta sonu geldi. Hepinize hayırlı, uğurlu bir hafta sonu, dinlendirici bir hafta sonu olur inşallah. Arkadaşlar ben biraz heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Pazartesi sabahleyin, yani pazardan pazartesiye geçen gecede diyeyim, gece yarısı yola çıkmayı planladım. O gece arabayı yükledim. Abi arabayı yükledikten sonra da bir video istiyoruz dediler. Arkadaşlar sağ olsunlar, yorumlar da çok çok yorumlar geldi. Evraklara biraz sonra bakacağız. Listede yaptım, ona da bakacağız arkadaşlar. Arkada ne var? Arkada cam silmek için ilaçlar var. Bez var, cam suyu var ve içme suyu var. Ve hemen arabanın arkasına gelelim. Burada biraz Türkiye'ye götürdüğüm hediyelikler var. Burada biraz yolluk var. Tabii ki burada da su var. Kendi elbiselerim var arkadaşlar. Bu buzdolabı buradaki fişle çalışıyor. 12 volt. Bakın. Ve arkadaşlar reklam yapmak gibi olmasın, üstünde markası yazıyor. Bakın Core. İçini de şöyle göstereyim. Bunun içini daha dolduracağım. Yalnız fişini taktıktan sonra 2 saat sonra içindeki su buz gibi oluyor. Yani buzdolabından daha da kuvvetli dondurma imkanı var. Yani içecekleri falan buz gibi yapıyor. Arkadaşlar yüküm bu kadar ve yeter. Çünkü Sırbistan'da, Bulgaristan'da muhakkak durdurup beni gene indirttirecekler bütün her şeyi. Ben bıktım, bunlar daha bıkmadı. Gelelim evraklara. Arkadaşlar şöyle bir liste yaptım. Yunanistan gidiş dedim ama Yunanistan gitmeyeceğim. Planımı değiştirdim. Bulgaristan'dan gideceğim. Bunu listeyi bilhassa dönerken kullanacağım. Karacabey, Lapseki, İpsala böyle böyle geri. Yani bunları neden yazdım? Navigasyona verdiğiniz zaman navigasyon daha çabuk hesaplayabiliyor kilometresini falan. Onun için buraya hangi otobanları neyi aldım? Mesela A10 gidiş dönüş daha ödenmesi lazım Avusturya'da. Bakarsınız İtalya tarafından dönerim. O da daha tam belli değil. Burada vinyetteleri yazdım. Ona dikkat etmemiz lazım. Ne lazım? Pasaport lazım. Pasaportu arkadaşlar yeni çıkardım. 10 sene kafam rahat olacak. Bin kaç bine kadar? 2034'e kadar geçerli.
Arabanın kafa kağıdı, arabanın sigortası, ehliyet cebimde. Daha ne var ne unuttum siz söyleyin. İnşallah bir şey unutmadım. Her şey burada. Önüme bir paket çikolata aldım. Şekerim düştüğü zaman biraz çikolata atıştırayım diye. Aslında hepsi bu kadar arkadaşlar. Yani bunlarla şimdi aslında şimdiden yola çıkabilirim. İmkan var. Yalnız tabii ki şöyle kendime de çevireyim. Şöyle arabanın içinde görün. Arkadaşlar tabii ki yolluk hazırlanacak filan. Yarın pazar. Pazar da buradayım. Neden pazartesi çıkıyorum? Yarın burada olmam lazım. Çünkü ailemizden birisinin yaş günü var. Beni de oraya davet ettiler. Oraya gitmem lazım. Gitmemezlik olmaz. Onun için pazartesi günü sabahleyin çıkacağım. Her işte bir hayır vardır derler. Belki sizler de Sıla yoluna gidecek gurbetçilerimiz takip etmişsinizdir. Hafta sonu şimdiden çok yoğun beklemeler olmaya başladı. Bilhassa dikkatinizi çektiyse Macaristan, Sırbistan çok tehlikeli arkadaşlar. Şimdiden 3 saatle 5 saat arası beklemeler var. Bir de Türkiye'den geri dönerken dikkat edin, Kapıkule, Bulgar komşularımız, arkadaşlarımız, dostlarımız Türkiye, Edirne'ye alışverişe gittikleri için yoğun yoğun da geri dönüyorlar. Hafta sonunda gidiyorlar, hafta sonunda geri dönüyorlar. Onlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani Bulgarlara değil, o trafiğe, o konvoya dikkat etmek lazım. Yoksa her şey hazır. Dediğim gibi buzdolabına yolluk daha konacak. Suyu filan o zaman koyacağım içine. Arkadaşlar şimdi neden belki diyeceksiniz, peki bu muzu neden buraya koydun? Arkadaşlar arabanın içi oturma odasından daha soğuk. Şu anda İsviçre'de 10 derece sıcaklık var. Gerçekten 10 derece. Garajın içi kaç derece? 13 derece. Onun için orada daha kaliteli durabilir. Biraz yanıma tabii ki ayıptır söylemesi sandviç falan da yapacağım. Ondan sonra efendime söyleyeyim belki bir yerde durup sıcak yemekte yiyebilirim. Yolda dediğim gibi Sırbistan'da kalacağım. Bir otelde kalacağım. Yeni bir otelde. Benim tanımadığım, belki siz tanıyorsunuzdur. Bazı arkadaşlar kaldılar orada, methettiler. O otelde kalacağım. Ve o oteli de tanıtacağız arkadaşlar. Arabayla gideceğiz. Arabayı park edeceğiz. Bakalım araba orada güvenli bir yerde mi? Ona da bakacağız. Şöyle arabayı tekrar göstereyim de sizler de biraz Sıla yolu heyecanı yaşayın. Bu arabayla işte Az kaldı ya. Saat gelse de gitsek arkadaşlar. Size de böyle oluyor mu? Beklemek o kadar çok zor ki. Yani bu yaş günü maş günü çabucacık bitse de <clears throat> hemen yola gitsek diyorum ben. Benim kendi düşüncelerim. Şöyle lastikler de iyi. Arabayı servise verdim. Araba servisten çıktı. Yağını, suyunu, her şeyini kontrol ettiler, doldurdular. Faturasını da hemen arkasından tabii ki eksik olmasınlar gönderdiler. Evet arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Ne zaman yola çıkacaksınız? Bana yazın. Giderken otelde kalacak mısınız? Hangi otelde kalmayı düşünüyorsunuz veya hesaplıyorsunuz olabilir. Mesela tabii ki İngiltere'den çıkacak arkadaşlar tam diyemez ben filanca saatte Sırbistan'da olacağım diye. Onun için soruyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yoksa bildiğiniz başka bir otel var mı? Onu da göstersek iyi olur mu? Benim gideceğim güzergah dediğim gibi Almanya, Avusturya, Slovenya, Hırvat, Sırbistan, Bulgaristan. Sizler ne diyorsunuz? O daha mı iyi yoksa Yunanistan mı daha iyi? Bazı arkadaşlar başladılar Macaristan'dan gitmeye. Macaristan mı daha iyi? Romanya'dan, kafam karıştı. Romanya'dan gitmeye başladılar. O yollar yalnız çok virajlı, çok tır olduğu için geze geze gidenler için, yavaş gidenler için tabii ki daha iyi. Ama çabuk bir şekilde, yani hızlı değil, çabuk bir şekilde Türkiye'ye gitmek isteyenler bana kalırsa Romanya yolu biraz yanlış olmuş oluyor. <coughs> Biraz da öksürük tuttuk, kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi İsviçre'de hava bakın daha halen biraz yağmur atıştırıyor. Ve her yeri de sel bastı İsviçre'de. Maalesef her yer su altında kaldı. <coughs> Kusura bakmayın, öksürük var. Evet arkadaşlar, heyecan çok büyük. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu böyle sizin başınıza da geliyor bu. Bir gün kalıyor, iki gün kalıyor. Siz nasıl geçiriyorsunuz bu günleri? Bana yazın da biraz yardımcı olun da. Ben de sizin gibi belki aynı şeyleri yapar ve zaman çok çabuk geçer. Ben de yollara düşerim. Arkadaşlar tekrar <clears throat> pazartesi sabahı 8 ile 10 arası Hüseyin Şahin sizin sigortacınız ile anlaştım kardeşimle. Benim yorumlarımı okuyacak. Beraber canlı yayın yapacağız orada 2 saat. Ondan sonra öğlenden sonra da burada İsviçre'den İlker kardeşim okuyacak. Elimizden geldiği kadar canlı yayın yapa yapa Türkiye'ye gideceğiz. İnşallah hep beraber gideceğiz ve hepinizi bekliyorum. Pazartesi günü çalışan arkadaşlar tabii ki canları sağ olsunlar.
Sizler de akşama bir uğrarsanız, bakarsanız iyi olur. Onun yanı sıra tabii ki ben sınırlardan da videolar çekip çekip YouTube kanalımda arkadaşlar bunları yükleyeceğim. Yenilikleri göreceğiz. Herhangi bir yenilik varsa bu kanalda göreceksiniz. Evet, Sıla yolunda görüşme dileğiyle hepinize buradan Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.